Ara sıra bir dadı tutmak gerçekten benim için en iyi investlerden biri oldu. Benimle beraber birkaç sene önce yoga eğitimi alan bir kadın yeni boşandığını anlatmıştı bana bir muhabbette. Ben de öyle dedim, o bayağı bir zor bir dönem geçiriyorsun diye cevapladım. O da dedi ki, yo hayır, tam tersi. Aslında çok avantajlı benim için. Öyle mi dedim. Onun boşanmanın avantajı ne diye sordum. O da bana dedi ki, ya her iki haftada çocuklar babalarında. Böylece artık kendime zaman ayırabilirim. Çoğu kadınlarda boşanma nedeni işte bu konu. Kendilerine zaman ayırmamaları. Ben on iki senedir evliyim ve eşim bana çoğu teklifler etti. Mesela ev temizliği yapan bir hanımefendiyi tutalım. Gel dadı tutalım çocuklarımıza. Ve gerçekten e, öncelikle çoğu zaman böyle hayır dedim. Ben kendim ütülerimi yaparım. Her şeyi başarırım. Çünkü ben bir kadınım. Bir kadın çünkü on tane şeyler birden yapabilir diye mitosu yaşadığım için bizim halkımızda geleneksel olarak kadınlara hemen böyle ağır bir çanta veriliyor sırtlarımıza. Bu ne anlama geliyor? Bizden çok beklentiler isteniyor. Mesela ev temizliği, aynı zamanda nefis üç öğün yemekler yapmanı, aynı zamanda çocuklarını çok güzel bir şekilde yetiştirdiğini ve bunlar yetmiyormuş gibi de aynı zamanda eşinle çok güzel bir cinsel rutini yaşaman. Ama gerçekten bunlar biz kadınlar için çok zor. Çünkü sonuçta insanız. Çoğu zaman da kendimizi nasıl ifade edeceğimizi annelerimizden de gösterilmedi. Mesela bana kadın olarak çok yük veriliyor veya ben bunların hepsini yapamıyorum gibi ifadeler bizde ayıp gibi bir, bir enerjinin içine girdi. Ama aslında tam tersi. Biz kendimiz annelerimizden de bunu görseydik mesela zamanında, biz de ona göre de kendimizi, enerjimizi ona göre de ayarlayabilirdik. Kadınlar hep superwoman olmak istiyor. Her şeyi bir anda süper bir güçle yapabileceğini düşünüyor. Ama öyle değil. Kadınların arkasından da bunu derler. Bir kadın multitasking'dir. on şeyleri birden yapabilir. Çünkü bir superwoman'dır. Ama bu bir illüzyon. Bilim araştırmalar da bunu gösteriyor. Bir kadın o kadar şeyi birden yapamıyor. Ne erkek ne kadın yapabiliyor. Bir gün eşim bana bir teklif etti. Bu teklif de şöyleydi.
Cumartesi günü iki üç saatliğine bir bakıcı, bir dadı gelsin. Tanıdığımız çevremizde çok iyi bir bakıcı var. Onu tutalım. Her cumartesi günü gelsin. Ben de ilk başta hayır dedim. Hani zaten hafta sonları böyle ailemizle böyle zaman geçirelim. Çocuklarımıza bir başka birisine vermek istemiyorum gibisi. Bunu anladım ki eşimle hiç zaman ayıramıyorum. Çocuklardan dolayı, işten dolayı. Rutini başladık. Bir dadı geldi. iki üç saatliğine, bazen beş saatliğine. Evliliğime çok iyi geldi. Kendi tecrübelerimden bahsediyorum. Ara sıra bir dadı tutmak gerçekten benim için en iyi investlerden biri oldu. Eşimle çok güzel zaman değerlendirebildik. Çünkü para ödediğimiz için o yalnız kalmamızın iki üç saati o kadar güzel değerlendirdik ki çok güzel şeyler yaşadık. Ve bugün de bunu halen eşime diyorum. Yani bu teklifi yaptığı için ona çok minnettarım. Çünkü böylece çok güzel bir evlilik yaşayabildik. Çevremizin çoğu evliliğinde bayağı bir sorunlar yaşadılar. Ve onlara da böyle tavsiye ettim. Bir dadı tutun, kendinize zaman ayırın. Ama çoğu bizi dinlemedi. Sana bunların anlatmam nedeni açıkça hani sana çok geldiğinde söyle. Bu zaman ayırması da çocuğun varsa çocuklarla beraber arkadaşlarla buluşalım. Böyle bir zamandan konuşmuyorum ben. Ruhsal ve bedenine iyi gelen bir zamandan anlatıyorum. Ve gerçekten yalnız kalmanı da sana tavsiye ediyorum. Ve böylece kendine odaklanıyorsun. Kendine gerçekten zaman ayırdığında yaratıcılığın da çıkıyor. Ve dişil enerjiye yine geri dönüyorsun. Çünkü dişil enerjinin en büyük gücü sakinliktir, dinlenmektir. Ve dışarıda kadınlara baktığımda ben böyle bir sakinlik görmüyorum. Dinlendiklerini duymuyorum. Tam tersi. Ve evet, bazen hayat şartları bunu bize vermiyor. Ama sana tavsiyem gerçekten ruhsal olarak bunu istediğimizde bu zamanı kendimize ayırabiliyoruz. Ve dediğim gibi arkadaşlarla buluşmak ayrı bir zaman. Kendine sakin bir zaman ayırman, içinde olan o güzel, güçlü dişi enerjisini geri alabiliyorsun. Ve sana böyle tavsiyeler vermek istemiyorum. İşte şunu yap, bunu yap, bir kadın bunu yapmalı, şunu yapmalı. Hayır. Biz hepimiz değişikiz. Bana iyi gelen sana iyi gelmeyebilir. Kendine zaman ayırdığında içindeki potansiyele de zaman ayırmış oluyorsun. Çok güzel yaratıcılık projeler bile çıkabilir içinden. Sakinleştiğinde ve dinlendiğinde çok güzel bir şey büyüyor. Ne biliyor musun?
Şehvetin büyüyor. Cinsel isteğin büyüyor. Dişil enerji çok büyük bir çekim güce sahiptir. Ve bu çekim gücü dinlendiğimizde çıkıyor. Bu çekim gücüyle eşimize sinyaller veriyoruz. İstekli sinyaller. Birbirimize zaman ayıralım. Ve bir erkek olarak en güzel şey budur. Senden o çekim gücü hissetmek. O şehveti hissetmek. Ve dişil enerjimizin içinde olduğumuzda, o enerjiyi yaşadığımızda erkeklerin bizi ne kadar mutlu yapabildiğini anlıyoruz. Böylece erkeğin eril enerjisini de algılayabiliyoruz ve hissedebiliyoruz. Ve bizi aslında en çok mutlu eden erkek olduğunu anlıyoruz. Ve bunu bir erkek hissettiğinde en mutlu anı yaşayabilir. Bu eril enerji, bunu cinsellikte yaşadığımızda bize çok çok aşırı derece bir güç verebilir. Ve bunu anladığımızda kadın veya erkek olsun Tao'ya giriyoruz. Hani yin yang'ı gösterdiğinde işte Tao olduğunda eril enerji ve dişi enerji birleştiğinde çok güzel bir güce sahip oluyoruz. Kendine zaman ayırdığında bu zaman ne kadar değerli olduğunu anlıyorsun. Ve böylece ne kadar günün içinde boş boş, lüzumsuz bizden enerji alan zamanı verdiğimizin farkına varıyoruz. Eşin sana dediğinde yemekle uğraşma veya bugün temizlik yapmasan, beraber bu güzel yatak zamanı değerlendirsek, dinle ve yap, eşin dediğini yap. Çünkü bu zaman o kadar değerli ki ve enerjini çok güzel bir şekilde yükselten aslında eşinle beraber olduğun zaman. Biz kadınlar kendi dişil enerjimizi yaşadığımızda, kendimize baktığımızda partnerimize ve çocuklarımıza da bakabiliriz. Çünkü enerji depomuz dolu olduğu için bu güzel ihtiyaç, kime ihtiyaç varsa onu da bizim güzel enerjimizle doldurabiliriz. Başkalarına da doldurabiliriz. Sevdiklerimize bakabiliriz. Masaj olsun, sevgi olsun, güzel yemekler olsun. Çünkü enerji doluyuz. Bir kadın olarak çocuğun varsa kendine zaman ayırdığında aslında çocuğuna da küçük yaştan itibaren annem kendine hep zaman ayırıyordu. Ben de kendime zaman ayırmalıyım. Ne kadar önemli olduğunu annem bana hep gösterdi. Çocukların için, geleceği için de kendine zaman ayırmak ne kadar önemli olduğunu yaşıyorsun ve gösteriyorsun. Çoğu kadınlar belki ha boşansam kendime daha çok zaman ayırırım gibi düşüncesi, psikolojisini yaşayabilir. Evet. Ama bunu gerçek pratiğe geçtiklerinde aslında ne kadar mutsuz olduğunu görecekler. Çünkü bu zaman boş bir zaman.
Bu zamanı aslında evliliğin içinde, ailenin içinde de yaşayabilirdin. Onun için lütfen mesajımı anla. Şimdi kendine zaman ayıramıyorsan o zamanı lütfen, lütfen ayır. Geçen çok güzel bir alıntı okumuştum. Meditasyon için zamanın yoksa bu demek ki meditasyonun iki katını yapmalısın. Anlamı işte kendimize zaman ayırmalıyız. Bunun ne kadar mühim olduğunu anlamalıyız. Ruhsal sana iyi gelen zaman ayırdığında, aynı zamanda çocukların varsa ve bir de dadı tutabilirsen veya ailene çocuğunu bırakabilirsen, arkadaşlarına çocuklarını bırakabilirsen lütfen yap. Kendine çok iyi gelecek ve evliliğine çok iyi gelecek. Evleniyorsun, çocuk sahibi oluyorsun. Çok güzel bir an ama aynı zamanda en yoğun bir an ve en çok enerji alan bir an. Çünkü bir kadın olarak çocuğuna mı bakacaksın, çocuğunun, çocuğun isteklerine mi bakacaksın? Aynı zamanda da eşine de bakmak istiyorsun, eşin sana bakmak istiyor ama enerji bulamıyorsun. Enerji yok çünkü. Çünkü bu zaman gerçekten sana, kendine ve eşine ayırman lazım. Çok önemli. Çocukların küçük olduğunda tam bu yaşlarda işte boşanma oranı çok yüksek olduğu için bunu sana söylüyorum. Evlilik çok kutsal bir şey. Çünkü dışarıdan evlilik sanki böyle kendine zaman ayıramıyormuşsun gibi, özgürlüğünden alınıyormuşsun gibi, çok sorumluluğun içine giriyormuşsun gibi bir enerji veriliyor dışarıdan. Ve bu büyük bir yalan. Aslında evlilik çok kutsal bir şey. Ama anlayana. Bir kadın olarak gerçekten o dişil enerjiyi yaşamak için, güzel bir evlilik yaşamak için, güzel bir kadınlık, evliliği de bırakalım, partnerliği de bırakalım. Güzel bir kadınlık yaşamak için kendine lütfen zaman ayır. Sizlerin sayesinde kanalım büyüyor ve beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim şimdiden. Saygılar, sevgiler, bay bay.